Teşekkür ederim.
Ne demek?
Levent Bey, sizin menajerlikte kaçıncı yılınız oldu?
Hmm, on yıl, on yıl.
Lan benim on iki yıl oldu ya. Nasıl geçti anlamadım. Şarkıcısıyla ayrı uğraş, çalgıcısıyla ayrı uğraş, mekancısıyla ayrı uğraş. Zor bizim meslek ha.
Bugün stüdyoda Kenan Bey'le randevumuz var. Bir iki şarkıyı daha kaydetmek istiyor.
Tamam, gideriz.
Çıkalım mı o zaman? Önce benim ofise gideriz, oradan da stüdyoya geçeriz.
Bir gün benim ofise de gelin ya, beklerim.
Senin ofis nerede ki?
Kahve yok mu be?
Ha. Hasret kız sen ne zaman geleceksin mahalleye?
Bilmem. Ee...
Hasret'in mahalleye pek sık gelebileceğini sanmıyorum. İşleri çok yoğun olacak.
Canı sağ olsun canım. O gelemese de biz gelip gideriz artık.
Tabii canım.
Hadi biz kalkalım artık.
Niye?
Niye ya, oturuyorduk.
Hasret'in eşyalarını toplayalım evden. Hem onların da işleri var. Hadi.
Ha. Eh.
Oh be.
Levent, sen ofise git, ben daha sonra gelirim.
Ne oldu? Bir şey mi var?
Bir yere uğramam lazım.
Bu ders notlarını çoğaltıp öğrencilere dağıtır mısın?
Hı hı, tabii.
Gel.
Biraz konuşmak istiyorum.
Buyur. İlk dersi kaçırdın.
Önemli bir işim vardı.
Derse gelmediğine göre epey önemli olmalı.
Ben Levent'le sözleşme imzaladım. Bunu ilk benden duymanı istedim. Yakında albüm çalışmalarına başlıyoruz.
Umarım senin için iyi olur.
Teşekkür ederim. Başka bir şey demeyecek misin?
Ne diyebilirim ki? Sen kararını vermişsin.
Bu kararı senin yüzünden verdim. Sen istemedin beni yanında.
Doğru değil mi?
Doğru.
Yine de teşekkür ederim. Bana kimseye güvenmemem gerektiğini bir kez daha hatırlattın.
Önüne bak istersen.
Pardon.
Artık bu ders notlarına ihtiyacın kalmadı sanırım.
İyi. Bu da sonuncusu olsun.